Hepinize selamlar. Senin Sanatın etkinliğine tekrardan hoş geldiniz. Bu haftaki videomuzda sizinle birlikte bir tişört dye videosu yapacağız. Bir tişört boyama yapacağız. Bu sefer farklı bir teknikte yapacağız bunu. Eminim siz de internet üzerinde, sosyal medyada çok defa görmüşsünüzdür. Şimdi ben size bunun nasıl yapıldığını anlatacağım. Yapması gayet basit ve çok güzel işler ortaya çıkıyor. Öncelikle ihtiyacımız olan bir adet tişört, bir iki adet lastik, birkaç tane lastik kullanabilirsiniz. Paket lastiği de olabilir bu. Ve sulandırdığımız akrilik boya veya kumaş boyası. Kumaş boyası kullanırsanız daha kalıcı olacaktır. Ama kullandığınız boyanın bayağı bir sıvı olması gerekiyor. Şöyle göstereyim. Neredeyse su gibi olması gerekiyor. Şimdi hazırsanız başlayalım. Öncelikle tişörtümüzü şu şekilde koyuyoruz. Ve yapmadan önce altına bir şey sererseniz iyi olur. Çünkü masanın boyanmasını istemezsiniz. Tişörtümüzü düz bir şekilde açıyoruz. Tam ortasından tutuyorsunuz. Şöyle çekiyorsunuz. Sonra bunu bu şekilde döndürerek, iyice döndürerek yuvarlak bir hale getirmeye çalışıyoruz. Kenarlardan da küçük küçük şöyle katlarsanız ve bastırıyorsunuz. İyice şu şekilde. Daha sonra bunu bir lastik yardımıyla tutturacağız. Şöyle alalım. Açılmaması için. Çünkü tişörtümüzün her yerinin boyanmasını istemiyoruz. Bazı yerlerinin farklı tonlarda kalması için bu lastik tekniğini kullanacağız. Evet, şöyle birkaç tane paket lastiğiyle alttan ve üstten yapacağız. beş altı tane lastik bunun için yeterli olacaktır. Şu şekilde bir daire oluşturacağız. Evet. İyice bastırıyorum. Şimdi sulandırdığım boyamı damlatarak dökeceğim. İyice yayılmasını istiyorum. Her yerine döküyorum.
İyice yayılsın. Evet. Siz isterseniz bunu çift taraflı da yapabilirsiniz. Ben tek tarafına uygulayacağım. Evet, boyamız iyice dağıldı. Şimdi yavaşça çıkartıyorum lastikleri. Bakalım nasıl oldu. Evet, ve tişörtümüz hazır. Gayet güzel oldu. Ben az boya kullandım. Siz dilerseniz daha fazla boya kullanabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.